Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın içimizde neşeyle. Minik Tosbağa.
Abla, abla uyudun mu?
Kitap okuyorum Mutlu.
Abla, ben yarın okula gidiyorum ya. Akşama astronot olur muyum sence?
Akşama kadar astronot olmak mı? Daha okula yeni başladın.
Bence dersimi iyi öğrenirsem öğlene mimar bile olurum. Hatta uzay mimarı.
<laughs> Bence sen sabaha bile uzay mimarı olursun. Ama önce uyuman lazım.
Ama babacığım, yarın okulda ne olsam bir türlü karar veremedim. Astronot mu olsam yoksa uzay mimarı mı? Sanırım itfaiyeci olmak istiyorum.
Birilerinin uykusu kaçmış olabilir mi acaba?
Anne, uzayda yangın çıkar mı sence?
Umarım çıkmıyordur. Ama şimdi uyku vakti.
Tamam, iyi uykular.
İyi uykular oğlum.
İyi uykular oğlum.
Mutlu okulu sevdi galiba.
Öyle görünüyor. Geçen gün üçüncü sınıfların dersine gireceğim diye tutturmuş. Öğretmenine okulu hızlıca bitirip uzayda restoran açacağını söylemiş. <laughs> Heh, o da geldi işte.
Elindeki nedir öyle?
Sanırım bir kaplumbağa.
Bir iki günü birlikte geçireceğiz minik Tosba. Sana masal anlatacağım, oyunlar oynayacağız. Hatta dans bile ederiz istersen. Seni tanıştırmak istediğim birileri var. Onlar hep benden önce gelirlerdi okuldan. Neredeler acaba?
Mutlu ne keşfetmiş öyle?
Minik bir kaplumbağa.
Hadi gidip bakalım.
Çok eğleneceğiz, çok.
Hoş geldiniz çocuklar. Mutlu kiminle konuşuyor böyle?
Yeni arkadaşıyla.
<laughs> Yeni bir arkadaş mı? Bir kaplumbağa mı?
Kimin yeni arkadaşı var?
Mutlu'nun.
Misafirimize hoş geldin desek iyi olacak.
Tabii tabii.
Sen şurada dur minik tosba. Ben de sana kalacak bir yer bulayım. Sonra da bizimkilerle tanıştırayım seni. Aa, gördün mü minik tosba? Herkes buradaymış.
<laughs> Hoş geldin minik kaplumbağa.
Nereden buldu bu şirin arkadaşı Mutlucuğum?
Minik tosba bu hafta sonu benim sorumluluğumda. Öğretmenim benden ona bakmamı, onu beslememi ve kahramanca korumamı istedi. Pazartesi de okula geri götürüp yaşadıklarımı sınıf arkadaşlarıma anlatacağım.
Süper Mutlu görev başında.
Arkadaşına göz kulak olacağına eminim. Misafirimizi rahat ettirmeliyiz, öyle değil mi?
Çok tatlıymış. Mutlucum, ona bir yer arıyorsan hiç zahmet etme. Çünkü evi zaten sırtında.
Eviyle geziyor demek.
Ha, kaplumbağalar ne yer acaba?
Durun, ben biliyorum. Yeşillik yer. Hatta hemen leziz bir yaprak bulmalıyım.
Bu hafta sonu maceralı geçecek gibi geliyor. <laughs>
<laughs> Galiba öyle. Hadi biz de yemek hazırlayalım.
İşte ona uygun bir yemek buldum. Önce bunu yesin, sonra ona dans öğreteceğim.
Ne yaptın Mutlu? Küçücük kaplumbağa kocaman yaprağı nasıl yesin?
Ama bunu yerse hemen büyür abla. Pazartesiye kadar kocaman olmalı.
Olmaz Mutlu. Onun midesi miniciktir şimdi.
Sanırım bu biraz fazla oldu. Öğretmenime söyleyeyim bir ay daha kalsın bizde. Anca bitirir.
Bugün bir dostum oldu, adı kaplumbağa. Kendisi biraz yavaş ama sen ona aldırma. Bütün gün gezer otların arasında. Yorulunca dinlenir, nasıl olsa evi sırtında. O kaplumbağa. Gezmeyi sever otların arasında. O o kaplumbağa. Nereye gitse evi sırtında. O kaplumbağa.
Buradan başlayıp, oradan dönüp, evi dolaşıp, sonra buradan geçip şu ağacın çevresinde iki kez dönüp şu bitiş noktasına varacağız. İlk bitiren yarışı kazanır. Bir, iki, üç, başla.
Buradan dönüyoruz. Sonra buradan. Oo, sen çok yavaşsın ya. Hmm, ben biraz kestireyim. Hem dinlenmiş olurum. Bitiş çizgisinde görüşürüz.
Ne, Kinan Bey, Kinan Bey, siparişlerinizi getirdim. Bunlar da Mutlu oğlumun.
Sağ olun Emin Bey. Mutlucuğum, siparişin geldi. Mutlu. <laughs> Minik kaplumbağa Mutlu'yu çok yormuşa benziyor.
Ne, ne, Mutlu oğluma kaplumbağa mı aldınız?
Yok Emin Bey. Öğretmeni Mutlu'ya küçük bir sorumluluk vermiş.
Nasıl kazandım ama gördün mü minik Tospa? Minik Tospa, neredesin?
Ne oldu Mutlucum? Kayıp mı ettin tosbağanı?
Mah mah mah, buralardadır çocuğum.
Yok işte Tospa, kayboldu diyorum. Görmediniz mi hiç? Ya başına bir şey geldiyse?
Ne, görmedim Mutlu oğlum. Hem kaplumbağalar yavaştır, çok uzaklaşmış olamaz.
Sakin ol Mutlucum. Gel birlikte arar buluruz. Ben şimdi buralara bakayım. Sen evin oraya bak.
Ne, kaplumbağa bu, nereye gidebilir ki?
Onu bulmana yardım edeceğiz, merak etme. Şimdi sakin sakin anlat Mutlucum. Minik kaplumbağayı en son nerede gördün?
Biz yarışıyorduk çizdiğim şu yolda. O çok yavaştı. Ben de nasıl olsa yetişirim diye biraz kestireyim dedim. Uyandığımda yoktu.
Buna göre kaplumbağa evin, bahçenin her yerinde olabilir. Ne yapalım artık? Arayıp bulacağız.
Tamam, babam kapının oralara bakıyor şimdi. Biz de ım, evet her yere bakmalıyız.
Neredesin minik kaplumbağa?
Minik Tospa, neredesin? Hu hu.
Burada yok.
Burada değil.
Burada hiç değil.
Burada yok. Burada da yok. Nereye gitti acaba? Of minik Tospa! Yok işte.
Her yere baktık ama bulamadık.
Bu nedir Mutlu?
Kaplumbağa ile tavşanın yarışını anlatan bir masal sadece. Dün minik Tospa'yı okumuştum. Tavşan kendine çok güvenip oyalanınca kaplumbağanın kazandığı bir öykü. Aa, tabii ya. Ha, işte tam tahmin ettiğim gibi buradasın. Tıpkı masaldaki kaplumbağa gibi yarışı sen kazandın.
<laughs> Ah benim tavşan oğlum.
Yavaş ama kararlıymış ufaklık. <laughs>
Aslında bu yarış sayılmaz. Tekrarlasak mı acaba?
Mutlu.
Tamam tamam, şaka yaptım. İşte böyle. Şimdi son olarak size bir gösteri sunacağız.
Yaman gazeteci Mutlu.
Papatya Sokağı.
Sokağa yazıyor Mutlucum. Bak, G harfinin üstünde şapkası var.
Papatya Sokağı'ymış demek.
Aynen öyle. Bakıyorum artık okumayı öğrenmişsin Mutlucum.
Öğrendim tabii Zuzu abla. Hep bu tabelada ne yazdığını merak ederdim. Sokağımızın adı yazıyormuş sadece.
Neden? Sen ne yazdığını sanıyordun ki?
Ne bileyim, bu bir tabela sonuçta. Çok önemli bir uyarı falan yazıyordur diye düşünmüştüm.
Ne gibi?
Mesela dikkat aslan çıkabilir yazabilirdi. Gitmişler sokağın adını yazmışlar sadece. Ya inanmıyorum. Bu da en kahraman pilot aranıyor ilanı değilmiş. Resmen sokağımızı leziz tutalım yazmışlar.
Temiz tutalım yazıyor Mutlu.
Her neyse işte. Otobüs durağı, kiralık ev, taksi durağı on metre, pastane. Evet.
İçinden oku Mutlucum.
Okudum, okudum. Bunu da okudum, okudum.
Of!
Eyyo! Artık tıpkı babam gibi gazete okuyabilirim ben de. Okudum, okudum.
Hoş geldiniz çocuklar. Mutlu ne yapıyor öyle?
Okulda iyiden iyiye okumayı öğrenmiş. Her gördüğünü okuyor işte anneciğim.
Babam gazeteyi katlayarak okuyordu. Ama nasıl katlanır ki bu? Böyle mi? Yo. E bunu buradan kıvırsam? Olmadı yine. Babam şöyle bir şey yapıyordu. Ee, sonra bunu... Heh, oluyor galiba. Ya nasıl ya?
Baban işten dönsün sana gazete nasıl katlanarak okunur gösterir Mutlucum.
Yo, babam gibi katladım. Rahat rahat okuyorum işte anneciğim.
Bak Mini, okuldan dönmüşler.
Ama Mutlu nerede? Aa, yoksa daha dönmedi mi?
Okudum. Bunu da okudum.
Sanırım o da dönmüş.
Bu gazete okumak ne zormuş böyle. Sayfalar çok büyük. Üstelik babam bunu okurken kahve bile içebiliyor.
Küçültelim, daha rahat okursun bence.
Muhteşem fikir. S harfi mi o? Bu böyle olmayacak. Artık okumayı yazmayı öğrendim. Görünüşe göre dünyanın ve babamın daha rahat okunan bir gazeteye ihtiyacı var.
Bu çıt çıt sesi nereden geliyor Neşe?
Bilmem, sanki dışarıdan geliyor.
Aa, çıt çıt sesi duymuyor musunuz siz de?
Evet duyduk. Sanki bu Daktilo.
Daktilo!
O zaman bu kesin Mutlu'dur.
Ama odasında değil, oraya baktık.
Birlikte arayalım. Daktilo garajdaydı. Hadi oraya bakalım.
Ses şu taraftan geliyor.
Ne olmuş burada?
İşte daktilo sesi karavandan geliyor.
Ah, bakın kapıda bir şey yazıyor.
Yaman gazeteci Mutlu. Benim yetenekli oğlum. Hem okuyor hem yazıyor ve şimdi de gazeteci mi olmuş?
Gazetemin ilk yazısı tamam. Şimdi sahile gidip bir köpek balığının röntgenini çekmeliyim. Onun midesinde kesin haber vardır. Aa baba, hoş geldin.
Hoş bulduk Mutlu. Yanlış söyledim. Yaman gazeteci Mutlu tabii. <laughs> Ne yapıyorsun burada bakayım?
Gazete çıkarıyorum baba. Senin için sayfaları daha küçük olacak ve çok daha rahat okuyacaksın. Hem de içinde muhteşem haberler olacak.
Hadi bakalım. Ee, neden sadece bana? Belki başkaları da okumak ister.
Ama sadece bir sayfa çıkarabiliyorum.
Tamam. Sen onu hazırla, sonra benim çalışma odamda çoğaltırız. Herkes okur.
Mükemmel. Şimdi gitmeliyim. Yaman gazeteci Mutlu iş başında.
Biz içeri girdiğimizde Mutlu sahilde köpek balığı röntgeni çekmeye gideceğini mi söyledi?
Sanırım evet.
Mutlu! Mutlu!
Nereye gitti acaba?
Ee, ee, muhtar, köyde havalar nasıl? Ee, iyiymiş işte. Kaç kez dedim sana. Bahçeye iki eşek daha al. Hem çocuklar da sevinir. Tabii tabii. Başka bir hayvan al istersen.
Bahçe mi? Hayvan mı? Tabii, hayvanat bahçesi.
Yine romatizmam azdı. Yarın kesin yağmur yağacak.
Yağmur mu? Hatta fırtına bile olabilir. Hey! Hey! Mahallemizde hız yapan gençler az daha bir kazaya sebep oluyordu. Neyse ki Süper Mutlu oradaydı.
Bak hayatım, bugün gazetede senin adını verdiğimiz yıldızla ilgili haber var.
Aa, son keşfettiğin, adını benim için koyduğun hayatım yıldızını yazmışlar. <laughs> Gazeteye bakmıştım ama bu gözümden kaçmış.
Kaçmış mı? Hmm. Papatya sokağında yağmur ve ardından kopan inanılmaz fırtına sonrasında hayvanat bahçesinin yıldızı olan Hayatım isimli aslan kaçmıştır. Neyse ki o sırada sokakta geleceği çok ama çok parlak bir çocuğu hız yapan gençlerin önünden kurtaran Süper Mutlu bu kaçan aslanı görmüş, oracıkta yakalamış ve mahalleyi kurtarmıştır.
Ne oldu Emin Bey? Kimden saklanıyorsun böyle?
Hayvanat bahçesinden aslan kaçmış Kinan Bey. Yakalandığı söyleniyor ama yine de belli olmaz.
Aslan mı? Olur mu öyle şey? <laughs> Hem bu güzel havada şemsiye neden?
Ne? Sabah kapımda bir yazı buldum Kinan Bey. Dün fırtına çıkmış. Ne olur ne olmaz diye yanıma aldım şemsiyeyi. Bakın hepsi burada yazıyor.
Ah Mutlu, ah! Bu onun gazetesi. Ben onunla konuşurum Emin Bey.
Papatya sokağında uçak gemilerinin park sorunu ne olacak? Bir şey mi oldu baba?
Ne yapıyoruz şimdi? Neden böyle dizildik?
Bir oyun oynayacağız Mutlucum. İsmi Kulaktan Kulağa.
Sen şimdi Zuzu'nun kulağına bir şey söyleyeceksin. Zuzu Mini'ye, Mini Mani'ye, Mani de benim kulağıma söyleyecek. Bakalım aynı söz çıkacak mı?
Tamam, ne desem acaba? Hah, evet buldum. En güçlü ve en büyük kahraman Süper Mutlu mahallemizin koruyucusudur.
En güçlü ve en börek kahraman Süper Mutlu mahallemin koşucusudur.
En güçlü yeni öndeki kameraman. Sönük Mutlu muhallebinin konusudur.
Ee, e, son gürleyen önlüklü Doberman, küpür, mutlu, muhterem bir kokudur.
Olüpleyen gözlüklü dondurmaları süpürse mutlu muhteşem bir somurtur.
Ne? Dondurmayı da mı süpürdüler? Biz ne yiyeceğiz peki? Olur mu ya? Hah, bu tam Yaman gazeteciye göre bir haber. Tutmayın Yaman gazeteciyi. Ama, ama ben böyle dememiştim ki. Neden böyle değişti ki sözüm?
Çünkü tıpkı bu oyunda olduğu gibi konuyu tam bilmeden dinlersek yanlış anlayabiliriz. Bu tam senin gazeteni hazırlarken yaptığın gibi Mutlucuğum. Yarım duyduklarını kendi hayal gücünle tamamladın.
Öyle mi yapmışım?
<laughs> Aynen öyle olmuş benim yaman gazetecim.
Mutlucum, öncelikle okumayı yazmayı öğrenip bir de gazete çıkarmaya çalıştığın için seninle gurur duyuyorum. Ama gazete uydurma haberlerle yazılmaz. Bak korkutmuşsun Emin Bey'i. Etrafta aslan var sanıyor.
Ama aslanı yakalamıştım ki ben.
Ayrıca belli ki biz gazetedeki Hayatım Yıldızı haberini konuşurken de bizi duymuşsun. Ama tam anlamamışsın. Kulaktan kulağa oyunu gibi olmuş durum.
Oyundaki gibi evet. Hmm, yani dondurmayı süpürmediler mi?
Olur mu Mutlucum? Niye süpürsünler? Yanlış duydum sadece.
Haberi sorup doğrulamak gerekir her zaman.
Buna da röportaj denir.
Röportok mu?
Röportaj Mutlu.
Tamam ben de öyle dedim. Röportaj. Röportiş miydi? Röpertiş miydi? Ya abla ya.